Ufka Yolculuk on iki İlkokul kategorisi kitabımız Maske Düştü. Kitabımızın on birinci bölümü Oyunun Sonu. Bu bölümle ilgili hazırladığım soruları paylaşıyorum. Birinci soru. Türk, Türk kültüründe, tasavvufta, Anadolu tarihinde yer edinmiş veli kimseler arasında yer alan Hacı Bektaşı Veli'yi temsil eden çizimlerde hangi figürler kullanılmaktadır? A. Kedi ve köpek, B. Kaplumbağa ve tavşan, C. Sincap ve fil, D. Aslan ve geyik. Cevabımız D şıkkı aslan ve geyik. Hacı Bektaş Veli'yi temsil etmek için aslan ve geyik figürleri kullanılıyor. İkinci soru, önce soruyu okuyalım. Yukarıda özellikleri verilen hayvan aşağıdakilerden hangisidir? Tasavvuf kültüründe çoğunlukla yol gösterici, kurtarıcı rollerinde temsil edilir. Masumiyetin ve temizliğin simgesidir. Hacı Bektaşı Veli'yi temsil eden çizimlerde aslan figürünün zıttı olarak yer alır ve bu özelliğiyle dengeyi oluşturur. A. Kaplan, B. Geyik, C. Gergedan, D. Kedi. Burada aslan figürünün zıttı olarak verilir demiş. Diğer hayvan sorulmuş. Bu hayvan geyiktir. Cevabımız B şıkkı olacak. Üçüncü soru. Hacı Bektaşı Veli'yi temsil eden çizimlerde aslan ve geyik figürü kullanılır. Bu çizimlerde kullanılan hayvanlar neyi temsil ederler? A. Aslan figürü cesareti, geyik figürü ise masumiyet ve temizliği temsil eder. B. Aslan figürü gücü, geyik figürü ise korkuyu temsil eder. C. Aslan figürü hükümdarlığı, geyik figürü ise esareti temsil eder. D. Aslan figürü iradeyi, geyik figürü ise zayıflığı temsil eder. Burada da cevabımız A şıkkı olacak. Dördüncü soru. Türk, Türk kültüründe, tasavvufta aslan ve geyik figürleri kimi temsil etmektedir? A. Hacı Bektaşı Veli, B. Pir Sultan Abdal, C. Yunus Emre, D. Mevlana. Ee, aslan ve geyik figürleri Hacı Bektaşı Veli'yi temsil eder. Cevabımız A şıkkı olacak. Beşinci soru. Tasavvufta Hacı Bektaşı Veli'yi temsil etmek için sağ koluna, koluna geyiği almış, sol eli de aslanın üstünde olan resimler kullanılır. Bu resimlerde aslan figürünün bazı manaları vardır. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? A. Asalet, B. Kudret, C. Esaret, D. Zafer. Bu e, anlamlardan olmayan sorulmuş. Esaret bunlardan biri değildir. Cevabımız C şıkkı olacak.
Altıncı soru. Tasavvufta Hacı Bektaşı Veli'yi temsil eden çizimlerde aslan figürünün zıttı olarak geyik figürü kullanılır. Bu özelliğiyle bu figürler neyi temsil ederler? A. Barışı, B. Savaşı, C. Dengeyi, D. Sabrı. Aslan ve geyik figürü dengeyi te- e, temsil etmektedir. Cevabımız C şıkkı olacak. Yedinci soru. Hacı Bektaş Veli'ye göre bir Müslüman namaz kılmalı, oruç tutmalı ve benzeri gibi ibadetlerini tam yapmalıdır. Ayrıca Müslümanların sahip olması gereken başka özellikleri de vardır. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? A. Cömertlik, B. Hayasızlık, C. Alçak gönüllülük, D. Güzel ahlak. Cevabımız B şıkkı olacak, hayasızlık. Sekizinci soru. Hacı Bektaş Veli'nin bilinen tek eserinin adı nedir? A. Divan-ı Kebir, B. Menakıbname, C. Mesnevi, D. Makalat. Hacı Bektaş'ın tek eseri Makalat'tır. Cevabımız D şıkkı. Dokuzuncu soru. Hacı Bektaş Veli'nin bilinen tek eseri Makalat'tır. Hacı Bektaş bu eserinde neyden bahsetmiştir? A. Ahiret yaşamından, B. İslam dininin genel hükümlerinden, C. Güzel ahlakın öneminden, D. İnsanın yaşam döngüsünden. Ee, bu kitapta İslam dininin genel hükümlerinden bahsedilmektedir. Cevabımız B seçeneği olacak. Onuncu soru. Makalatı Hacı Bektaşı Veli, Hacı Bektaşı Veli'nin İslam dininin genel hükümlerini yazdığı kitabıdır. Makalatın ana konusu insan ve onun olgunlaşması anlamına gelen nokta nokta kapı ve nokta nokta makam kavramlarından oluşur. Yukarıdaki metinde boşluklara sırasıyla hangi kelimeler getirilmelidir? A. dört kırk, B. beş elli, C. on yüz, D. üç otuz. Buradaki e, boşluklara dört kapı ve kırk makam olması lazım. Yani dört ve kırk kelimeler getirilecek. Cevabımız A şıkkı olmalı. <coughs> on birinci soru. Hacı Bektaşı Veli ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. on üçüncü yüzyılda yaşamış, insanları ötekileştirmeyen büyük bir Allah dostudur. B. kırk yaşında Horasan'dan Anadolu'ya gelmiş ve otuz altı sene insanlara İslam'ı anlatmıştır. C. Seyittir, yani peygamber soyundan gelmektedir. D. Tek eseri Mesnevi'dir. Burada Hacı Bektaş Veli ile ilgili yanlış olan bilgi sorulmuş. Cevabımız D şıkkı olacak. Tek eseri Mesnevi değil, Makalattır olacaktı.
on ikinci soru. Hacı Bektaşı Veli nerede ve ne zaman vefat etmiştir? A. Nişabur'da bin iki yüz seksen bir yılında, B. Kırşehir'de bin iki yüz yetmiş bir yılında, C. Nevşehir'in Hacı Bektaş ilçesinde bin iki yüz yetmiş bir yılında, D. Konya'da bin üç yüz yetmiş bir yılında. Hacı Bektaş Veli, Nevşehir'in Hacı Bektaş ilçesinde bin iki yüz yetmiş bir yılında vefat etmiştir. Cevabımız C şıkkı olacak. Burada bölümle ilgili hazırladığım soruların cevap anahtarını paylaştım. Bundan sonraki, e, videolarımda görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.